Arkadaşlar abi Maraş'tan beni görmeye gelmiş. Tamam mı? Çok rica etti beni çek diye. Beni bir reklam et dedi. Ben de abim bir Maraş'tan gelmiş. Reklam edeyim. Nerede arabası var ya, sabahtan beri beni bekliyorlar. Dur abi dur. Abi nerelere götürüyorsun bizi?
Aa, şu gri. 8 kilo gel. Abi reklamsız olmaz.
Dur.
Reklamsız olmaz. Ben bu adamı her gün her pazar izleyeyim. Bir çekecek, tokalaşacak. Gel.
Geliyorum. <laughs> Şimdi <laughs> eyvallah başkan, sen ne yapıyorsun?
Uğur abi ne yaptın? Aha bunu al.
Era mı aldın dayı? Kaça aldınız?
389'a verdik.
389'a verdin. Boya değişen neydi bunda?
Tavan altı boyalı.
1.4 mü bu?
1.4 benzin LPG'li.
97'lik güzel. İyi, hayırlı uğurlu. Hadi bir sarılın şey. Tokalaşma yok mu şöyle şeyde?
Sağ olasın.
Sabahtan beri seni soruyorlar abi.
Sen soruyor ha.
<laughs> Tamam, nasıl? Geliyorum kardeş, geliyorum.
Sağ ol baba.
Gel arabana bir bin dayı, şöyle arabanda bir görelim seni. Direksiyona bir otur. Reklam olacağım dedin, olmadın ya. Maraş'tan gelmiş abi ha. Oo dayı, sana da yakıştı araba ha.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi dünür.
Hayırlı olsun dünür.
<laughs> Arkadaşlar abiyle abi dünürmüş birbiriyle. <laughs>
Şöyle geçin. Bizi alma, yakalanmayalım.
Tamam mıdır beyler? Eyvallah, kolay gelsin. Hadi hayırlı uğurlu olsun abi.
Sen kanal ne ya?
Uğur Gökçe YouTube'da.
Ya ben hep izleyeyim sen. Hep var bende.
Tamam, tamam dayı. Tamam.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.